Ee, biraz fazla bir yüksek topuklu da bir ayakkabı giydim. Gerçi bunu benden önce Beyoncé giydi. Kızıyorum ona yani. Hep beni takip ediyor. Yapmaması gerekiyor ama e, Beyoncé'dan sonra ben giyeyim dedim. Biraz fazla yüksek, inşallah oradan aşağıya uçmayız yani sahneden aşağı.
Bu arada küpeleri dikkatimizi çekiyor. Adının baş harflerinden oluşuyor galiba.
E G var galiba. Aman ne kadar megaloman bir kadın, görüyor musun? Bak kendi ismini kulağına takmış. Siz söylemeden ben söyleyeyim bari.
Olur mu öyle şey, estağfurullah. Yalnız nereden aldı bu küpeleri merak ettik doğrusu.
Ee, Sedef Hanım dedi ki sana bir şey aldım. Ee, yurt dışına gitmişti seyahate. Bir şey aldım dedi. Nedir? Bir açar E G. Bunları dedi sahne. Dedim ki bak sonra megaloman derler. Sonra kendini beğenmiş derler. Ee, takmayalım. Ya, tak kim ne derse desin. Sana ne dedi? Olsa da söylüyorlar, olmasa da söylüyorlar. Boş ver tak gitsin dedi. Biz de taktık. İnşallah hoşunuza gitmiştir.
Çok güzel olmuş, çok da yakıştırdık. Güle güle kullanın. E bu kadar sohbet yeter. Şimdi sahne zamanı. Zira aylardır bugünü bekliyoruz.